Benim görmem şart mı?
Peki ne iş yapıyormuş bu şerefsiz?
Vallahi eski bürokrat, önemli bir iş adamı. Karışık kuruşuk işleri vardır ama böyle bir şeyini hiç duymadık.
Şerefsiz.
Bu mu?
Yok. Onun yüzünde çopuru vardı.
Abidin, sandalye ver.
Karıcığım emin misin?
Eminim canım. O adamı görsem şıp diye tanırım.
Hanımefendi, ikimize de büyük geçmiş olsun. Erenler ikimizi de korumuş. O iftiracı, insanlıktan nasibini almamış, çopur karakterli, adi sapığın bir an evvel yakalanmasını istiyorum. Gerekirse bütün Ankara'yı ayağa kaldırırım. Biz namuslu, okumuş, kültürlü, iyi aile eğitimi almış, vergisini ödeyen sorumlu vatandaşlarız.
Bir de iyi kalpli ve temiz. İnsan demeye hicap ederim. Kendisi melektir.
Çenen kopsun Abidin. Konuşacağına abine bulaşan virüsü yakala. O herif SARS virüsü gibi sokak sokak dolaşıyor, sen burada lak lak ediyorsun.
Abi, arkadaşlar da arıyor, ben de arıyorum. Önce kim bulursa nasip. Ama bulamama lüksümüz yoktur.
Tuncay Bey, kim olabileceği hakkında bir tahmininiz var mı?
Vallahi aklımdan bir mikrop geçiyor ama.
İyi günler. Merhaba komiserim.
Merhabalar avukat hanım. Hoş geldiniz.
Avukat diye bu kızı mı çağırdın Abidin?
Biz suçlu muyuz abi? Avukata ne hacet?
Müsaade eder misiniz komiserim?
Tabii.
Hanımefendi, size saldıran bu mu?
Bu hayvan herif puh!
Abidin tut şunu. Allah cezanı versin. Bana bunu da mı yapacaktın mikrop?
Artık biraz konuşabilir miyiz?
Burada olduğumu, Erdal'ın bunları yaptığını nereden bildin?
Erdal'ın babası bu semtte oturuyor. İzini bulmaya çalışırken bu vakaya rastladım ve Erdal olduğunu anladım. Daha elinde kaç tane kart vizitiniz var, belki kimliğiniz var bilmiyoruz. Dua edin kadıncağızı öldürmemiş. Yoksa otuz yıl boyunca hapishanede böceklere ben masumum diye anlatırdınız. Bu mikrobu milletin başına sen musallat ettin, şimdi de sen yok edeceksin.
Bacım doğru konuş.
Karışma Abidin, haklı. Konuşalım avukat hanım. Bu mikropla ilgili bilgileri arkadaşımız Abidin size verir. Bir zamanlar yanımda çalışmıştı.
Hanımefendi, eşiniz izin verirse bütün doğum masraflarını karşılamak istiyorum. Her hastaneye gidilmez. Çoğu mikrop yuvası. Gebelikte en mühim şey hijyendir. Beden ve ruh sağlığı anne karnında başlar. Sağlıklı toplum için. Allah korusun. Rahatsız olursanız böyle Erdal gibi mikroplar doğar.